Günaydın. Keşke hırka alsaydım. Üşüdüm.
Ama harbiden düşününce lisede herkes Hala arıyorlar mı bu arada? Neydi?
Valla pazar günü bomboştu ama hafta içinde çok yoğun olmuş. Ben bugün de yoğun olacağını düşünüyorum çünkü son gün.
6 gün dosya dizdim.
Altı gün mü? Wow. Altı gün mü yaptın?
6 gün.
Koskoca altı gün.
Tabii o kadar.
Beş de olabilir belki.
Siz metal dolap taşıdınız mı? Mali işlerde. Ha ben dolap taşıdım.
Dosya düzenledim yetmez mi?
Aşko benim tırnaklarım <laughs> kral haritası yapamam. Telif atarsam valla kafanı kırarım.
Yok.
Bir Alpay vakasıyla daha uğraşamam.
Aa ne oldu?
Alpay sürekli ben video çekerken şey diyor telif atacağım, telif atacağım, <laughs> telif atacağım.
Kanka bu ne? Kapat şu çantayı.
Neyini beğendiremedim ki?
Bunu beğendim.
Neyini beğendin ki tam olarak?
Çok kötü.
Katılıyorum. Neyini beğendin?
Özür dilerim.
Neyini beğendi ben sana söyleyeyim mi?
Özür dilerim.
328 lira oluşuyor.
Evet.
Hani şa- Çirkin.
Bu nasıl? Aa, fermuarlı.
Ulan şu çantayı farklı sitelerde 30 tane yerde bul baktım zaten hiçbirini beğenmedin.
Daha pahalı.
Kopar mopar diye. Nere güzel sallıyor.
Düşünüyordum. Çok güzel bu ya. Bu çok güzel.
Dur dur kaç para bakayım? 250 lira.
250 lira.
Aa, güzelmiş bu arada.
Ben ben bu çantayı da beğenmiyorum.
Ağla, ağlayabilirsin. Her şey sen istediğin gibi yapacak halim yok.
Ya abi şuradaki bu çantayı kapattık az önce.
Şule'deki.
Şuradaki.
Şule. Şaka.
Ben onun gerçekten şule olduğuna inanıyorum bu arada.
Olabilir.
Sen düz şul diyorsun ama.
Çünkü ben İngilizce konuşmak istiyorum size ne?
Bak aynı çanta. Aç o siyahı. Allah aşkına aç o siyahı.
Haklı biraz.
Önceki siyahı. Aynısı lan.
Ya tamam özür dilerim. Bunlar kapattırdı. Vallahi döveceğim seni bak.
Beni niye dövüyorsun <laughs> ben onu anlamadım.
Kaşınıyorsun.
Yo. Aynı çanta. Ay bunun burası kopar şöyle olur böyle olur. 150 lira daha ucuz. Aa bu çanta çok güzelmiş.
Siz niye burada oturuyorsunuz? Çok samimiyetsizsin Beyza.
İlk arama diye. Beş tane daha gelsin küfür.
Biraz daha almazsa ben alacağım. Sıkıldım artık vallahi. Bak bu fiyata bu alınır bir de en sağdaki Estute'yi al.
Bu mu?
Aha.
Biz bunu çok beğendik Ege ile.
Tamam. Alıp alıp size vereceğim.
Ege bir tane de kendimize alalım.
Alıp size vereceğim.
bir tane de kendimize alalım ya.
Abi elimde olsa erkek sevmem zaten hani. Çok çok net yani. Oh.
Bunu paylaşacağım bu.
Onun tansiyonu aşırı fazla yükseldi. Ege ben de sana yükseldim şimdi.
Yemek nasıldı?
Evlilik ilişkiye bağladım.
Yemek ya ortalama.
Yemek kötüydü.
Yok be.
Yemek kötüydü.
Yemek kötüydü. İkiye iki ağlayabilirsiniz.
Sana atayım direkt.
Yemek nasıldı?
Ben beğendim.
Yemek nasıldı?
Ya.
Yemek nasıldı?
Bu da beğendi, bu da beğendi.
Yemek kötüydü değil mi?
Neyse yemek yedik. Bugün iki tane öğrenci gezdirdik. İki yazılım. Aşkım biz ne yapıyoruz? Dost kazı oynuyoruz.
Ayaklarımı göstereyim mi sen bakma.
Görürüm ama.
Bakma.
Ama görürüm.
Bakma.
Tamam.
Gittikten sonra bakabilirsin. Bende bunlar var.
Üçüncü yazılım öğrencisini gezdireceğiz şimdi. Ben okulun maskotu gibi geziyorum ama. Yes.
Merhaba.
Merhaba YouTube. Özlediniz mi beni?
Hayır.
Benim böyle bir şeyden ben haberim var.
Selam.
Şuradaki şahıs baksana.
Gözlüksüzce göremiyor.
Ne ya ne oluyor?
Zorbalamasan mı?
Evet, bitti son günümüz.
Evet çok güzeldi.
Gidiyoruz.
Çok çalıştım bugün. <laughs> Bayağı çalıştım.
Bizim işimizi engellemek güzel bir çalışmaydı.
Çok eğlenceliydi. Çok eğlendim.
Kadavra göremedim.
Evet, kadavrayı yine göremedim.
Göreceksin ya. Parlıyor muyum arkadaşlar? Gerçi makyajsız da parlıyorum değil mi ya ama?
Ya.
Evet.
Son günümüz nasıl geçti?
Yorucuydu.
Çok kötüydü. Üç tane yazılım, bir tane MBG, bir tane tıp, bir tane mekatronik.
Bayağı gezdirdin sen.
Yok tıpla mekatroniği ben gezdirmedim maalesef. O sırada çalışıyordum.
Ege mi gezdirmişim?
Hmm, mekatroniği gezdir, tıpı da Yiğit'e kakaladım. Yani en az bir 7-8 kişi falan geldi gezdirmeye. Dosya düzenledik. O bayağı zordu. O, o çok zordu. Çekil.
En güzeli de son günde. Bitti artık.
Artık yeter.
Artık bize bye.
Hızlı adapte oldum. Canlar ciğerler. Ben o videoyu ne zaman çektim? İki hafta çek önce çektiğim videoyu anca editleyebildim. Çünkü çok farklı işlerim vardı. İşte bazı videolar yükledim ama bu videoyu biraz geç editleyebildim. Çünkü e, videoyu çekerken yaklaşık 18 dakikalık falan bir klip var. Bizimkilerle konuşurken çektiğimiz. Ama işte hangisini koysam, şunu koysam mı, bunu koysam mı gibi muhabbetler olduğu için biraz uzun sürdü. E, çok kısa bir video oldu biliyorum ama e, ya anı o yüzden buraya da atmak istiyorum. Bu şekilde sizleri çok seviyor, çok öpüyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.